Ee, selam gençler. Bugün e, sizlere bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar yeni videolar gelecek. Ee, arkadaşlar neden şimdi ben ara verdim? Arkadaşlar bilgisayarım cidden çöp olmuştu. Ee, ve artık video atamıyordum. Fakat arkadaşlar artık eğer Discord sunucumdaysanız ve yani toplulukları takip ediyorsanız biliyorsunuz. Arkadaşlar yeni bilgisayar aldım. Ve yani bilgisayar güçlü baya. Şimdi şöyle göstereyim size. Ee, özellikler. Öncelikle on altı gigabayt RAM'i var gördüğünüz gibi. Ee, ve gençler şöyle R T X üç bin altmışı var. Ee, yani arkadaşlar baya güzel bilgisayar. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Indie Cross'ta yani maksimum F P S limiti olan iki yüz doksan dokuzu çok rahat veriyor. Böyle ben daha sesleri ayarlamadığım için daha ses sıfır yapacağım. Artık tam ekran olur musun? Evet şu anda yüz yirmi çünkü F P S limiti yüz yirmi. Bir dakika hemen açalım. Lan. Oha, mouse'la yapılıyor muydu? Mouse'un tekerleğiyle. Ee, nereden açılıyordu oğlum orada? Evet, F P S cap. Gördüğünüz gibi iki yüz doksan yaptım. Gördüğünüz gibi gençler iki yüz doksan veriyor. Ben çok iyi. Dediğim gibi. Ee, yakında çok, e, videolar gelecek dediğim gibi. Şöyle mesela açalım ilk biri. Ee, ilk gelen videomda büyük ihtimalle Indie Cross olacak. Abi bunun geçme yok mu ya? Lan. Evet. Garip garip sesler geldi bilgisayardan. Evet, gördüğünüz gibi iki yüz doksan F P S. Lan oğlum bilgisayardan garip sesler geliyor.
Plan. What?
Evet. Evet, bir de şu an bilgisayar... Oğlum bilgisayara ne oluyor lan? Bilgisayar hem fanları çalıştı hem de garip garip. Neyse arkadaşlar yani kısaca gördüğünüz gibi iki yüz doksan F P S ile oynuyoruz. Yani bir sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi e, yeni videolar yakında gelecek. E, ilk gelen videoda Indie Cross olacak. Beklemede kalın. Hoşça kalın.